Daha önce bir mücadele veriliyor. 2019 yılında adil kamulaştırma adı altında halk mağdur edildi ve halk buna birlik olarak davalar açtı ve Cumhurbaşkanlığı kararnamesini iptal ettirdi. Bu aslında basit gibi görünüyor ama çok büyük bir şey. Yani halkın birlikte olması çok ciddi bir şeyin sonuç vermesine neden oldu. Sonra 2020 yılında halkın topraklarının bir kısmı barajın kenarında 1446'ya 1 ve 1446'ya 2 adı altında bir bölgeye atıldı. O atılan bölge için halk tekrar birleşti ve tekrar dava açtı. Ve bir sürü iptal kararları aldık, davayı kazandık ve şu an yargılama giderlerimizi geri alıyoruz. Tabii TOKİ, belediye buna karşı hiç durmadı. 2024 yılında, tabii bunun öncesinde planlar ve uygulamalar, tekrar davalar açıldı. Yani uygulamalar çıktı ve tekrar dava açtık. 2024 yılının Mayıs ayında tekrar bir uygulama çıktı ve biz çok zor şartlarda askıya çıkan planın görselini bile almakta zorluk çekerek güçlü bir dava açtık. Ve bunun sonucunda yürütme durdurma kararları aldık. Buna karşı biliyorsunuz 6. ayda Şenay da bahsetti. Belediye başkanı tek başına bir adam yetkisi aldı. Bizler Sonevler, Aşık Veysel, Şahintepe olmak üzere 3 bölge davalar açtık. Bu davalarda muhtarın tavrı bana göre de çok olumsuz. Kanaat Önderleri adı altında bir grupla bize zarar veren belediye başkanına karşı bir masa oluşturdu. Yani sizlerin yerleri adına sizler için bir rant masası kurdu. Bizler bu rant masasının kurulmasına hiçbir şekilde izin vermeyeceğiz. Sonevler, Aşık Veysel, Şahintepe olarak mücadelemizden asla geri durmayacağız. Birlik olarak burada bize yapılmak istenen gasp olayına asla müsaade etmeyeceğiz ve mücadelemize devam edeceğiz. Teşekkür ederim.